Geçmiş olsun.
Pat diye ses gelince eşimle birlikte koştuk hemen. Geldik. Yaralı burada yatıyordu. Bilinci kapalıydı yalnız. Yatıyordu, kafasından falan kan geliyordu. Kulağından falan kan geliyordu. Ondan sonra ben hemen buradan yukarı koştum. Yukarı koşunca adamlar kendi işte o bıçakla şey yapanlar, sıkıştıran iki kişi içeri girmeye çalışıyorlar. Husumet şey yoktu işte. Altlı üstü komşular aralarında işte sen halı çırptın, sen benim üstüme toz toprak attın diyerekten kavganın sebebi oymuş. Kadınla tartışıyor. Kadın tartışınca gidiyor kadın eniştesini alıyor geliyor. İlk zaten olayın üstüne biz geldik. Burada bağırıyorlar işte, insanlar da panikleyince. Çünkü çok kötü düştü. Çok aşırı düştü. Hemen geldik, eşim baktı bilinci kapanıyor. Hemen kafasının altına elini koydu. Kanıyordu, kafasından falan kan geliyordu. Komşu vardı bir tane daha. O komşuyla beraber bilincini açık tutmaya çalıştılar. Havluyu eşim bastı. Ben yukarı gittim, onların peşine koştum ben. Olayın peşine onların peşine koşunca onlar içeri girdiler. Hemen içerilerine girdiler. Bir daha çıkmadılar. Daha sonra işte ilk yardım şeyleri geldi. yüz on ikiden acilden geldiler.
O atan kişilerin üstüne yürüyen kimdi? Mahalle, şey, bina sakinleri mi?
Evet, linç etmeye çalıştılar. Çünkü yani yapılacak bir şey değil. İnsanlığa sığmayacak bir şey. Tamam, tartışabilirsin, birbirine ileri gidebilir, bir ikili yumruk vurabilirsin ama camdan ataraktan, yani ne bileyim ben, elinde bıçakla adamı kovalayaraktan atmadıysa da en azından adamı sıkıştırıp da adamı o şeye e, yönlendirmek yani bir sığmaz yani. Ortada da bir şey yok, bir namus davası yok. Herhangi böyle bir çok ağır bir şey yok.
Orada kahvaltı yaparken onlar balkonda çamaşırda yıkamış, asmışlar. Memleketten yeni gelmişlerdi. O da çıkıyor, halıları çırpıyor. Bizim burada her gün olan şey. Halılar hiç herkes şakır şakır çırpar. Üstüne bir de suyu atınca bunların üzerine geliyor, masaya geliyor. O da diyor, onu duydum. Teyzeciğim ne yapıyorsun? Yaptığın ayıp olmuyor mu dedi o bey. Bak burada dedi çamaşırımız var, kahvaltı yapıyoruz. O da bir sürü söylenmeye başladı. Biraz tuhaftır bizim bina. Onu biliyorum sabah olan. Ondan sonra akşam oldu. Oğlu damadını falan karı çağırıyor komşumuz. O yukarıdaki. Onlar gelince yirmi otuz kişi birden gelip de bir gürültü şangırtı, ben kapıya bile gelemedim. Çünkü daha çocuklarım yok, tektim evde. Sonra baktım çocuklar babamı attılar, babamı bak attılar, onlar attılar diye ağlaşıyor çocuklar. Herkes geliyor işte, herkes bu sefer onlara bir iki çırpıtmışlar yani, böyle insanlık olur mu? Üçüncü kattan nasıl atılır insan diye. Duydum ama görmedim. Meğer oradan atmışlar, oradan aşağı düşmüş işte oraya, kafasını yeri oraya. Orada oluk oluk kan akıyormuş, pıh pıh diye ses çıkıyormuş kandan. Sonra komşunun birisi kimse gelmiş, iyi akıl etmiş, o havluyu basmış oraya. Yoksa adam kandan gidebilirmiş.
Kamerayla böyle. Vallahi şey olabilir. Sen bir oradan çık. İllaki.
Arkadaşlar müdahale ediyor.